Hepinize merhaba arkadaşlar. pckolik ile fiyat performans odaklı DDR5 bir hazır sistem ayarladık sizlere. Hem de yanında bir hediyesi de var. Bunu da birazdan anlatıyor olacağım sizlere. Sistem detaylarına geçmeden önce bir kampanyadan da bahsetmek istiyorum. Yine pckolik sitesi üzerinde yılın son efsane indirimleri diye bir sayfa bulunuyor. Burada hazır sistemlerden tutun da PC donanımları, hatta ekipmanları, işte nasıl diyeyim, kulaklık, klavye, mouse, monitör, ne ararsanız indirimli bir şekilde satılıyor. Muhakkak bence göz gezdirin. İhtiyacınız olan bir şey varsa da indirimde kapın çünkü dolar hala yükselmeye devam ediyor. Ayrıca pckolik işbirliğiyle yapmış olduğumuz hazır sistemlerin de bir sayfası bulunuyor. Orada da yine kampanyalı diğer sistemlerimize de erişebilirsiniz. Şimdi bizim yapmış olduğumuz sisteme geliyorum. Intel'in Core i5 12400F işlemcisi ve MSI RTX 4060 ekran kartı barındırıyor. Burada kafa karışıklığı olacak genelde. Bunu çok iyi tahmin edebiliyorum. DDR4 ile yapılan 4060 sistemlerle karıştırmayın. Onların fiyatları evet 19.000 bandında seyrediyor. Ama bizim sistem DDR5 arkadaşlar. Bakın toplam stok 250 adet ve fiyatı ise 20.999 TL. Bence gayet cazip bir oran arkadaşlar. Ayrıca yanında değerini tam olarak hatırlamıyorum ama Bitdefender'ın Internet Security kodu hediye ediliyor. Bu bir antivirüs uygulaması arkadaşlar ki Bitdefender o noktada çok başarılı bir yazılımdır. Dahil olarak içinde güvenlik duvarı koruması, ebeveyn kontrolü, web kamerası, mikrofon koruması, işte tarayıcı koruması gibi gibi destekleri de tek bir paket içinde sunuluyor. Yanılmıyorsam bunun değeri 300 TL bandındaydı en son baktığımda. Neyse, yanında böyle güzel bir hediyesi de var sistemin. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bu sistemin hem 13400F hem de Ryzen 5 7500F'li versiyonları da sitede yer alacak. Özellikle online rekabetçi oyunlarda yüksek FPS'ler almak isteyenler muhakkak 7500F'li olanına da göz atsınlar. Şimdi gel gelelim sistemde kullandığım bileşenlere. Anakart tarafında MSI'nin Pro serisi H610 ME modeline yer vermiş bulunuyoruz. Aynı isimlendirmeye sahip DDR4 model anakartla karıştırmayın, DDR5'tir bu. İkisi tasarım olarak birbirine çok benziyor arkadaşlar. LGA 1700 soket yapısı da Intel'in 12, 13 hatta 14. nesil işlemcilerinde takabiliyorsunuz. 2 adet bellek slotu yer almış. Ki bizler o noktada Corsair'in Vengeance serisi 16 GB kapasitede 5200 MHz frekanslı DDR5 RAM'ini taktık. Bu tür 2 adet bellek slotuna sahip anakartlarda genelde tek modül RAM kullanmaya özen gösteriyoruz. Sebebi ise kapasite arttırmak isteyenler RAM'i değiştirmeden aynı modelden bir adet daha yanına ekleyip kapasiteyi yükseltebilsin diye. Yani özelleştirme ekranında bellek kapasitesini de arttırabiliyorsunuz. Depolama kısmına geldiğimizde ise anakart üzerinde bir adet NVMe M.2 slotu var. Bizler Western Digital'in SN350 model Green serisi 500 GB kapasitede bir M.2 SSD'sini taktık. Giriş seviyesi bütçe dostu bir sistem olduğundan dolayı böyle uygun gördük. Ama yine özelleştirme kısmında kapasiteyi 1 TB'da da yükseltebiliyorsunuz. Geliyoruz tabii ki de MSI anakartımızda kullandığımız işlemciye. Intel'in Core i5 12400F'i var. Yani bu işlemcinin piyasada bir türlü stoğu bitmedi arkadaşlar. Giriş seviyesi sistemlerde kullanmak adına gayet fiyat performans bir model. 18 MB'lık cache belleğe sahip, 6 çekirdek ve toplamda 12 izlek barındırıyor.
Ve Turbo Boost frekansında ise 4.2-4.4 GHz'lere de erişebiliyor. Açıkçası burada şunu vurgulamak istiyorum. Eğer bütçeniz varsa muhakkak rekabetçi oyunlarda daha yüksek FPS alma için Ryzen 5 7500F'li modeline de bakın arkadaşlar. Geliyoruz kullandığımız ana donanıma. MSI'nin Ventus 2X serisi GeForce RTX 4060'ı var bu sistemde. Çift fanlı yapısıyla gayet serin ve sessiz bir şekilde de çalışabiliyor. 8 GB'lık GDDR6 belleklere sahip. Hani 8 GB olup olmasına bakmayın arkadaşlar. Nvidia'nın RTX 4000 serisinde DLSS desteğiyle ciddi manada oyunlarda çok güzel FPS'ler alıyorsunuz. Yani hala 8 GB yetersiz diyenler var. Evet, belli noktada yetersiz olduğu oyunlar illaki bulunuyor ama 16 GB versiyonların ne yazık ki fiyatları daha da yüksek. 4060'da zaten yok da 4060 Ti'lerde mesela yapıldı. Fakat fiyat farkını çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Bizler her türlü her model ekran kartıyla farklı farklı sistemler oluşturuyoruz ki insanlar bütçesine uygun olanını alabilsin diye. Ki zaten biliyorsunuz Nvidia'nın DLSS'ini açtığınız zaman oyunlarda ciddi manada 100 FPS üstü değerlerini en yüksek ayarlarda verebiliyor. Yeni çıkan her türlü oyunda da Nvidia bu desteği zaten sunuyor. Gerçekten de DLSS 3.0 ve Frame Generation ile giriş seviye ekran kartları bile coşuyor arkadaşlar. Neyse, tüm bu bileşenleri topladığımız kasaysa PcKolik'in Türkiye'ye getirmiş olduğu First Player markasının Tribolit T5 modeli. Açıkçası ben T3 modelini biraz daha çok beğenmiştim. Bunda yine ön panel boydan boya mesh ızgara barındırıyor. Yan tarafında yine temperli bir cam da var. İç kısmında toplamda 4 adet ARGB aydınlatmalı fanlar da var. Üstteki mesela LED tuşuna bastığınızda şöyle efektleri değişiyor arkadaşlar. Tek renkli efektlere de geçebiliyorsunuz. Mesela şu an kırmızı yaptım. Farklı bir renk. Neyse, efektler değişiyor. Anakartınızda eğer ARGB başlığı da varsa ona da takıp yazılımdan da kontrol edebiliyorsunuz. Fakat şunu söylemek istiyorum. Fan hız kontrolü ne yazık ki yapılmıyor. O yüzden biraz sesli çalışıyor. Sonuçta ben bize gelen sistemleri de her daim eleştiriyorum arkadaşlar. Yani artılarını eksilerini de söylüyorum veya önerilerde de bulunuyorum. Neyse, içinde bir de dahil olarak 650 wattlık 80 Plus sertifikalı güç kaynağı da var ki aşırı kaliteli. First Player markasının kasa ve güç kaynaklarıyla kaç tane sistem topladıysam şimdiye dek bir defa bile coil whine sorunu hiç çıkmadı. Adamlar gerçekten kaliteli mal üretiyor abi. Yurt dışında da bayağı tanınmış bir markadır kendisi. Neyse, şimdi vakit kaybetmeyelim ve canlı oyun testlerine geçelim. İlk oyunumuz CS 2.0. Şurada kapının arkasında biri var ama bakın 170, 180. Ana, açıktaki adamı vuramadım. Şaka gibi ya. <laughs> Yemin ederim şaka gibi. Tövbe tövbe, hep benim buluyor ya. Hep benim buluyor ya. Bugün harbiden fena kolsuzum. Sanki normalde çok profesyonel <laughs> oynuyormuşum gibi bir de kolsuzum diyorum ya.
Neyse, arkaları dönükken vurabiliyorum arkadaşlar. Evet, Full HD'de en yüksek ayarlarda oynuyoruz bu arada. Sahneden sahneye cidden 160, 190, 200'lere çıkabiliyor. Bayağı değişken. CS'de bu normal. Şunu alalım. Arkamızdan gelen var mı? Ah, yine patates olduk. Hani sistem yükleri zaten CS'de ekran kartının çok yüke girmediğini hep söylüyoruz sizlere. İşlemci mesela %42 yüklerde 70-72 derece sıcaklıklarda. Odamın sıcaklığı da şu an 23.4 derece. Camları kapadıktan sonra bayağı bir sıcaklık yükseliyor benim odamda. Çünkü Sibirya kurdumuz var bir tane. O yüzden camları falan çok kapatamıyorum. O da sonuçta bir can yani. Yemin ederim bugün ölüm grubuna düştüm ya. Neyse, ortalama FPS gördüğünüz gibi 150-160 civarında. Hayret, şimdi de üst üste 4 kill aldım. Yani CS2'de 4060 ekran kartlı bu sistemimizle değerler bu şekilde. Tabi sizler ayarları daha da düşürdüğünüzde yüksek FPS'ler alabilirsiniz diyorum ve sıradaki oyuna geçiyorum. Lanet oyun Valorant'a geldik. Bakın arkadaşlar, yine Full HD'deyim. En yüksek ayarlarda oynuyorum. Allah. Ama ben vurdum. Vallahi ben vurdum. Şansa gel. <laughs> Ya bu ne, bu ne ya? Ulan saçma sapan şeyler. Ortalama 200 FPS görüyorsunuz sizler de. Lan lan lan, bir vursun şunu. Oley, ölmedim. Bu oyun biraz daha işlemciye abanan oyunlardan. O noktada mesela işlemciniz biraz daha üst seviye bir model olsa çok daha iyi olabilirdi. Hatta 7500 FPS'ine yönelebilirsiniz. Çünkü frekanstan dolayı 350-400 FPS veriyor 4060'lı sistemlerde. Onu bir defa söyleyeyim. Cidden yani Ryzen 5 7500F'i o noktada takdir ediyorum. Ama 12400F'de de gördüğünüz gibi 250-280 FPS'i rahatlıkla alabiliyorsunuz abi. Şuradan biraz daha devam edeyim, görün. Mesela ekran kartını çok kullanmadığından 80 wattlara kadar düşüyor güç tüketimi. Sıcaklıklar da, ulan o bizimkilerden birinin galiba. O vuramadım. Vuramadım. Sıcaklıklar yine vuramadım. Allah Allah, beni öldürdüler. Yapacak bir şey yok. Sıcaklıklar da bu oyunda gayet serin ama sistemi yüke sokan oyunlarda tabii ki de artacak. Birazdan da görüyor olacağız. Valorant'ı burada bırakıyorum çünkü ben bu oyunu çok kötü oynuyorum. Sırada ekran kartının belleğini sömüren Warzone var arkadaşlar. Bakın. Daha uçaktayız. 100-110 küsur FPS alıyoruz. Atlayalım bakalım abi. 120 Full HD en yüksek ayarlarda, yine DLSS de açık. Warzone'da da DLSS desteği var arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle yakın bir yere atlayalım da sakata gelmeyelim. Hemen böyle kapalı alana girelim. <laughs> Yoksa bizi patates ederler. Bak, ekran kartı %80 yüklerde. İşlemci deseniz o da %80'lere çıkıyor. Hani gayet normal bu. Şuradan yukarı bir yere atlayalım abi. Allah Allah, buraya kimse atlamadı mı lan?
Sakata gelmezse iyidir. Bak ekran kartı belleği 7.6 GB abi. Zaten RTX 4060'ta 8 GB bellek vardı. Sömürüyor gördüğünüz gibi. Ona rağmen 63-64 derece sıcaklıklarda gayet güzel arkadaşlar. İşlemci deseniz 81'lere çıktı. Odamın sıcaklığı da yüksek şu an. Şöyle yalandan etrafa sıkayım bakayım. <laughs> Ne oldu lan, millet buraya atlamadı mı? Neyse, şansımı ölmeyeceğim demek ki. Sonuçta Warzone'da Full HD en yüksek ayarlarda DLSS ile 100-110 FPS alabiliyoruz arkadaşlar. Bu oran gerçekten çok iyi. Şöyle kalkanda yine alalım abi. Harbiden yabana atılır bir değer değil. Rahatlıkla yani Nvidia ekran kartlarıyla her oyunu her türlü oynarsınız arkadaşlar. Bunu artık çoğunuz biliyorsunuzdur. Arada böyle 90'lara düşüyor ama bir drop oluyor. Bu da oyundan kaynaklı. Onu da belirteyim sizlere. Yok, bu ışık galiba lan. Ben de biri sniper'la beni kesiyor zannettim. Neyse, oyunu burada dediğim gibi kapatıyorum ve sıradaki oyunlardan devam ediyorum. DLSS ve Frame Generation desteğine sahip Spider-Man'i açtım. Görebildiğiniz gibi altta DLSS Frame Generation açık ve DLSS de kalite modunda. Ekran çözünürlüğüm 1920 1080 piksel, grafik ayarlarına geldiğimizde ise Very High'dayız abi. Göstergeyi açayım. Spider-Man'de gerçekten Frame Generation çok güzel çalışıyor. Şuradan bir Q diyelim çünkü millet... Ah ulan bomba patlattı ya manyaklar. Şu an etrafı bulanık görüyorum. Abi Spider-Man'de Frame Generation o kadar yüksek FPS verdiriyor ki cidden muazzam. Ya 160 ya, şuna bakabiliyor musunuz? Geçen mesela Ryzen 7600 ile benzer testi yaptım ve Spider-Man'de nasıl diyeyim 80-90 FPS'i anca alabildim arkadaşlar. Neyse şuradan ilerleyeyim. Bak ekran kart kullanımı %90'ın üstünde. 2 diyelim, şunu patlatalım. 66 derece sıcaklıklarda gayet serin çalışıyor MSI'nin ekran kartı. İşlemci deseniz tabii ki de doğal olarak 70 derecenin üstüne çıkabiliyor. Bu da gayet normal. 4 GHz frekanslarda seyrediyor. 48-47 Watt civarında da güç tüketiyor. Şöyle de patlatalım. Bence gayet iyi. Yani DLSS'in avantajlarını tekrar görmüş oluyoruz bu şekilde arkadaşlar. Neyse paso bomba atıyorlar. Ben bu oyunu burada kapatayım ve son olarak Cyberpunk 2077'ye geçeyim. Şimdi Cyberpunk 2077'de önce ayarları göstereceğim. Ekranın 1920 1080 piksel çözünürlükte, yani oyunu Full HD'de oynuyoruz. Alta indiğimde tüm ayarlar High ve Ultra görebiliyorsunuz en yüksek ayarlarda. Sistemi yormak adına böyle oynuyoruz. Üstte Custom yazıyor ama siz ona aldanmayın. DLSS açtığımız için öyle oluyor. Bu oyunda DLSS desteği ve Frame Generation desteği de RTX 4000 serisinde mevcut. DLSS'i kalite moduna ayarladım ve Frame Generation'sı açık. Göstergeyi açayım. Oyuna geleyim. Yine aynı sahne abi. Bakın ekran kartı %98 yüklerde.
Aksiyona girdim abi. 120 FPS'lerle başladı. 115'lere düştü. Şöyle bir bomba atayım şuraya. Hoppa, mis gibi X diyelim. 100, 112. Cidden çok iyi değerler abi. Yani Nvidia'da DLSS çok güzel çalışıyor ya. Vallahi çok güzel çalışıyor. Baksanıza yer yer 130'lara çıkıyor. Ekran kartı sıcaklığı 69 derece. Fan 1900 RPM'lerde seyrediyor. 7 GB bellek harcıyoruz. 110 wattlık bir güç tüketiyor. Maksimum 115-120 watt civarında RTX 4060'ların güç tüketimi. Şuradan yukarı çıkayım ben. Aksiyon nereye gitti? İşlemci deseniz ortam sıcak olduğundan ötürü 75 derecelere çıkmış. Hatta bak 78'i gördüm, %70 yüklerde. Açıkçası burada 13400F gibi bir işlemci olsa çok daha iyi FPS değerleri alabilirdik. X diyeyim, cam basayım kendime. Çünkü 12400F 4 GHz yer yer 4.4 GHz'lerde çalışıyor arkadaşlar. Ama 13400F bu konuda daha başarılı veya Ryzen 5 7500F. Özelleştirme kısmında o sistemler de yer alacak. Dilerseniz onlara da bakabilirsiniz. Neyse, Cyberpunk'ta ortalama 120 FPS muazzam değer diyorum ve son oyunu da burada <laughs> kapatıyorum. Şu kasanın, şu RGB'lerin bir rengini düzelteyim de. Okey, oldu şimdi. Gökkuşağı şeklinde yansın abi. Sistemin oyun performansını sizler canlı bir şekilde gördünüz. Sıcaklıklarını da gördünüz. Valorant'ta mesela 300 FPS'leri rahatlıkla verebiliyor. Full HD en yüksek ayarlarda. DLSS'in desteklediği Spider-Man'de FPS'ler uçuyor. Ondan sonra Cyberpunk'ta yine 100-120 FPS veriyor. Ve tekrar edeyim, ultra ayarlarda oynuyorduk arkadaşlar. Sizler de gördünüz. Sıcaklık tarafındaysa işlemci 76-77 derece sıcaklıklara çıktı. Odam yaklaşık 24 derece sıcaklıklardaydı. Eğer bütçeniz varsa kule tipi uygun yollu bir hava soğutma ekleyebilirsiniz. Ekran kartı gayet güzel. MSI'nin Ventus 2X RTX 4060'ı gayet serin bir şekilde de çalışıyordu arkadaşlar. Açıkçası diyecek başka da bir şey kalmadı. Dediğim gibi toplam 250 adet stok olacak. Fiyatı ise 20.999 TL. Bence değerlendirilebilir ve unutmadan sitede yer alan diğer modart PC sistemlere de muhakkak göz atın. Hatta 4060'lı bu sistemin 13400F ve Ryzen 5 7500F'li modelleri de var diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.